Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi ilk önce Google tarayıcınıza giriyoruz. Tamam mı? Sonra buraya evet, sağlam indir yazıyoruz. Sonra evet, şuradan en üsttekine tıklıyoruz. Şuraya büyük harfle, evet, şöyle ne yazdık? Evet, Bandicam yani Bandicam yazıyoruz. Sonra bakın şuna geliyorum annem. Sonra şöyle aşağı iniyoruz. Sonra şuradan şuraya ilk kez, yani 1'e alternatif bir indir. Sonra yine geliyor ve indiriliyor. Abone ve like atmadıysanız atın. Görüşürüz. Bay bay.